Sevgili gençler merhaba. Ben biyoloji öğretmeni Sibel Fettahlıgil. Bugün sizlerle üriner sistem hakkında bilgilerimizi tazeleyip konuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Üriner sistem dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Evet, canlılarda birçok metabolizma sonucu oluşan ve vücut için gerekli olmayan ya da vücuda zararlı olan maddelerin dış ortama verilmesine boşaltım diyoruz. Boşaltımda görev alan organlardan oluşan sistem ise üriner sistem ya da boşaltım sistemi olarak adlandırılır. Canlıların ortak özelliklerinden biridir boşaltım. Hücrede metabolik faaliyetler sonucu oluşan ürünler farklı amaçlar için kullanılmaktadır. Üretim ve tüketim aşamalarında açığa çıkan atıkların bir kısmı değişime uğratılarak, yani geri dönüşümle canlıda tekrar tekrar kullanılırken bir kısmı ise kısa sürede uzaklaştırılması gereken atıklardır. İşte biz bunlara metabolizma atıkları diyoruz. Hücre ve organizma düzeyinde madde konsantrasyonunun sabit tutulması boşaltım yoluyla gerçekleştirilir. Boşaltım, hücrelerin ve organizmanın canlılığını devam ettirebilmesi ve homeostazinin devamlılığının sağlanması için çok önemlidir. Evet, boşaltım denince aklımıza peki hangi maddeler geliyor? Metabolizma atıkları nelerdir? Bunlar su olabilir, karbondioksit, amonyak, üre ve ürik asittir. Burada bakalım teker teker inceleyelim. Su deyince burada nasıl boşaltımı nasıl sağlanıyor? Akciğerler, böbrekler ve deri yoluyla dışarıya verilir. Amonyak ve üre ve ürik asidin oluşması için de vücutta azotlu bileşiklerin katabolik reaksiyonlara uğraması gerekir. Örneğin yediğimiz bir besin maddesinin içerisindeki azotlu bir maddede, bileşikte bu üründen oluşan amonyak vücuttan atılabilmesi için çok fazla suya ihtiyaç duyulur. Vücudun su kaybetmesi ise homeostatik dengenin bozulmasına sebep olacağından amonyağın büyük bir kısmı karaciğerde üre ve ürik aside çevrilir. Evet, bu işi karaciğer yapıyor. Burada insanda amonyağın bir kısmı, tuzların fazlası, su ve ilaç gibi maddeler ve ana azotlu atık olan üre idrar şeklinde böbreklerden atılır. Evet, karbondioksit de akciğerlerimizle vücut dışına iletilir.
Üriner sistemin görevlerine de bakalım. Üriner sistem yabancı maddeleri ve metabolik atıkları vücuttan uzaklaştırmanın yanı sıra vücudun su dengesini düzenleyerek kanın hacmini ve basıncını da ayarlar. Yine sodyum, potasyum, klor gibi elektrolitlerin kan plazmasındaki yoğunluğunun ayarlanmasında üriner sistem etkilidir. Yine üriner sistem kanın pH seviyesinin de dengelenmesinde katkıda bulunur. D3 vitaminini aktifleştirerek kalsiyum seviyesinin ayarlanmasına yardım eder. Böbrekler ve karaciğerde uzun süreli açlık durumunda bildiğimiz gibi normal şartlarda hücre glikozdan sağlar ATP enerjisini. Ama uzun süre açlık durumunda vücutta yeterli glikoz bulunmadığı zaman bu durumda laktik asit, pürüvat, gliserol, amino asit gibi karbonhidrat olmayan kaynaklardan glikoz sentezlenir. Böylece vücudun şeker ihtiyacı karşılanmış olur. Yine böbreklerimiz eritropoietin hormonu salgılayarak burada özellikle yazalım isterseniz şuraya. Eritropoietin hormonu salgılayarak kemik iliğinde al yuvar yapımını uyarır. Bu nedenle kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda genellikle anemi yani kansızlık görülür. Çünkü al yuvar yapımı yeterli yapılamamıştır. Böbrekler hasar görmüşse görevini yerine getiremez. Dolayısıyla yeterli düzeyde eritropoietin hormonu salgılayamazlarsa alyuvar sayısında sürekli bir düşüş söz konusu olur. Üriner sistemi oluşturan organlara göz atalım. Bunlar böbrekler, idrar boşaltım kanalı ya da diğer adıyla üreter, idrar kesesi yani mesane ve üretradır. Böbrek atardamarı ile böbreklere gelen kan şurada gördüğümüz gibi burada böbreğin içerisinde süzülür. Oluşan idrar üreterle birlikte idrar kesesine yani mesaneye kadar taşınır. İdrar kesesinde toplanan atıklar da üretrayla vücut dışına atılır. Evet, burada iki damar görüyoruz. Biri böbrek atar damarı, diğeri ise böbrek toplar damarıdır. Bu damarlar hakkında biraz bilgi verelim. Böbrek atar damarı metabolik atıklar bakımından kirli ama oksijen yönüyle temiz kan taşır. Tekrar ediyoruz. Metabolik atık fazladır burada. Metabolik atık fazla, oksijen bakımından zengindir. Yani henüz daha tam kirlenmemiştir. Evet, böbrek toplar damarı ise tam tersi. Metabolik ürünler yönünden temizdir. Metabolik ürünler açısından Temiz. Neden? Çünkü burada böbrek atar damarı ile gelen kan, kanın içindeki zararlı maddeler böbrekte süzülerek bir kısmı idrara geçmiştir. O nedenle metabolik ürünler açısından temizdir. Ama tabii ki gelirken getirdiği oksijeni de burada böbreklerde kullandığı için metabolik bir ürün olan karbondioksit açığa çıktığı için de bu bakımdan da karbondioksit bakımından da kirli kan taşır diyeceğiz. Böbreklerimiz vücudumuzda nerede bulunur? Hemen buna bakalım. Omurgamızın, şurada gördüğümüz gibi omurgamızın iki yanında karın boşluğunun arka duvarında, yani bel hizamızda yer alan ve idrar oluşumunu sağlayan bir çift boşaltım organıdır. Yetişkin bir insanda bir kişinin kendi yumruk büyüklüğünde olarak büyüklüğünü ölçebiliriz ve yaklaşık 150 gram ağırlığındadır. Her iki böbreğin üst uçlarında burada sarı olarak görebilirsiniz dikkatli bakınca piramit şeklinde endokrin bez olan böbrek üstü bezleri yer almaktadır. Yine kalpten çıkan oksijen bakımından zengin kanın yaklaşık %25'i böbreklerimize gelir ve dakikada yaklaşık olarak 1100 mililitre kan böbreklerden geçer. Böbreğin yapısına bakalım. Boyuna kesilerek incelendiğinde böbreğin 4 tabakadan oluştuğu görülür. Burada en üstte bağ doku yapısında ince bir zar bulunur. Zarın dışında da bir yağ kitlesi bulunmaktadır. Bu zaten yağ kitlesi birçok organımızın dış yüzeyinde bulunur ve o organı darbelere karşı korumuş da olur. Kabuk ya da diğer adıyla korteks tabakası vardır. Burada Malpighi cisimcikleri yer alır. Kabuk dediğimiz burada gördüğümüz tabakadır şurada. Malpighi cisimcikleri ise glomerulus kılcalları ya da glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşmaktadır. Onu daha sonra detaylı vereceğiz zaten. Bir de öz bölgesi vardır ya da diğer adıyla medulla dediğimiz bölge. Bu da Malpighi cisimciklerinden çıkan boşaltım kanallarını içerir. Öz bölge dediğimiz bu bölgeyi, yani bu kanalların olduğu alanı içeren bölgedir. Bir de havuzcuk vardır ya da diğer adıyla pelvis diyoruz. Bu da böbreğin çukur ve en iç kısmında yer alır. Yani böbreği şekil olarak şöyle gösterirsek çukur olan kısım şurasıdır. Şu bölgede yer alan şu açıklık havuzcuk olarak adlandırılıyor. Bu da Malpighi piramitlerinden süzülerek gelen idrarın toplandığı alandır. Burada toplanan idrar üreter yoluyla böbrekten çıkarak buradan gördüğümüz gibi mesaneye kadar gider.
Evet, kan aorttan gelerek doğrudan böbreğin ortasındaki çukur kısmından böbrek atardamarı yoluyla böbreğe girer. Şu damar gördüğümüz gibi o orta kısım dediğimiz çukur kısımdan gelip giriyor buraya. Böbrek atardamarı böbreğin iç ve dış kısımlarına kan götüren dallanmalar yapar. Yani böbreğe girdikten sonra şurada da gördüğünüz gibi çeşitli dallanmalar yaparak böbreğin her kesimine temiz kanı götürmüş oluyor. Nefronun yapısına bakalım. Bildiğimiz gibi nefron böbreklerin işlevsel birimleridir. Yetişkin bir insanın her bir böbreğinde yaklaşık 1 milyon nefron bulunur. Evet, burada gördüğümüz gibi demin bahsetmiştik Malpighi piramitlerinden. Bunun büyütülmüş şekli burada yer alıyor. Kabuk ve öz bölgelerinde konumlanan nefronların bazıları öz bölgenin derinliklerine kadar uzanabilir. Nefronlar nede etkilidir, hangi olaylarda? Birinci olarak suyun geri kazanımında ve yoğun idrar oluşumunda etkili olan yapılardır. Hemen bir nefronun yapısına bakalım. Hangi yapılardan oluşuyor? Burada birinci olarak glomerulus kılcallarından bahsedeceğiz. Glomerulus kılcalları vardır. Bunu çevreleyen bir Bowman kapsülü, burada gördüğümüz gibi bu kılcalları çevreleyen bir Bowman kapsülü vardır. Bunun devamında gelen, şurada da gördüğümüz gibi, şurada bir kanallar yumağı gibi gördüğümüz proksimal tüp yer alır. Proksimal tüp burada aşağı doğru gelir. Şurada gördüğünüz gibi incelir ve tekrar yukarı çıkar. Bu yapıya biz Henle kulpu diyoruz. Henle kulpu devam eder ve tekrar burada kıvrımlı bir hale alır. Burada gördüğümüz gibi bu yapının adı distal tüptür. Ve en son olarak distal tüpün devamında toplama kanalları bulunur. Bir nefronun yapısında bulunan yapılar, oluşumlar bunlardır. Burada biraz tabii ki bilgi vereceğiz bunlar hakkında. Bunlardan birincisi, evet, burada gördüğümüz gibi bir nefronda kanı getiren getirici atar damar ile kanı götüren götürücü atar damar arasında bir kılcal damar yumağı vardır. Burada getirici atar damar içeriye giriyor. Şurada gördüğünüz gibi yumak diye bahsettiğimiz yapı budur. Bu da götürücü atar damardır. İşte bu yapı glomerulus olarak adlandırılır. Glomerulus kılcalları Bowman kapsülü adını verdiğimiz, şurada da gördüğümüz gibi bir kapsülle çevrelenmiştir. Glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülünün oluşturduğu bu yapı ise Malpighi cisimciği olarak adlandırılır. Yani şu iki yapıya birden verilen isim. Evet, ne diyoruz? Malpighi cisimciği deniyor.
Evet, kan plazmasındaki bazı maddeler kan basıncının etkisiyle glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçerler. Atar damarlar arasında meydana gelmiş olan bu glomerulus kılcalları podosit adı verilen, şöyle yazalım, podosit adı verilen kapsül hücreleriyle çevrilidir. Bu kapsülle çevrili olmasından dolayı glomerulus kılcallarının yüksek basınca dayanıklılığı sağlanmış olur. Tabii ki şimdi glomerulus kılcalları diyoruz. Bir de doku kılcalları var. Hani doku kılcallarında şunu unutmayalım. Atar damar, arada bir kılcal damar ve toplar damar vardı. Doku kılcallarında durum böyledir. Ama böbrekteki bu glomerulus kılcallarında durum farklıdır. Gördüğümüz gibi iki atar damar glomerulus, şöyle yazalım, iki atar damar arasında yer alır. Getirici atar damar ve burada da götürücü atar damar. Bir farklarından biri budur. Bir de tabii ki doku kılcallarına göre çok daha fazla dayanıklıdır. Bunu da sağlayan ne demiştik? Podositten bahsetmiştik. Podosit adı verilen kapsül hücreleriyle çevrili olduğu için. Evet, hemen bir önceki slaytımıza dönelim. Ve burada gördüğümüz gibi Bowman kapsülüne, yani şuraya geçen süzüntü nefron tübüllerinden, tübül dediğimiz bu tüplerden, kanallardan bahsediyoruz. Distal tüp, proksimal ve Henle kulpundan bahsediyoruz. Bu kanallardan geçerek işlenir ve sırasıyla proksimal tüpten, Henle kulpundan ve distal tüpten geçen süzüntünün içeriği işlenerek değiştirilir ve bu şekilde idrar oluşmuş olur. Glomerulus kılcalları hakkında biraz daha bilgi verelim. Burada glomerulus kılcallarında doku kılcallarındaki gibi madde alışverişi gerçekleşmiyor. Yani doku kılcallarında hem kılcaldan dışarıya madde çıkabildiği gibi içeriye de madde girerdi. Ama burada madde alışverişi olmaz. Çünkü çok yüksek, getirici atardamarda çok yüksek bir kan basıncı vardır. Bu basınçtan dolayı sadece madde çıkışı olur buraya doğru. Bu olaya zaten biz süzülme diyoruz. Yani tek yönlüdür bu olay. Yine glomerulus kılcallarında kan basıncı doku kılcallarından 2 kat fazladır ve bu da kılcal damar boyunca da sabittir. Oysa doku kılcallarında kan basıncı gittikçe azalırdı ama burada sabittir. Ortalama 60 milimetre civa basıncı gibi bir basınca sahiptir ve bu da ozmotik basınçtan, ortamdaki ozmotik basınçtan fazladır. Bu nedenle madde geçişi tek taraflı gerçekleşir.
Konuyla ilgili sorularımıza bakalım. Bir insana ait nefron yapısı aşağıda şematize edilmiştir. Buna göre sağlıklı bir insanın 1 ve 2 numaralı damarlarında aşağıda verilen maddelerden hangisinin miktarı değişmez? Evet, ne demiştik? Bu getirici ve götürücü atar damarlardan bahsetmiştik. Bunların arasında kalan şu damar yumağı neydi? Glomerulus kılcallarıydı. Ve kanın içindeki birçok madde burada Bowman kapsülüne süzülür ve oradan diğer tübüllere giderek, yani proksimal tüp, Henle kulpu ya da distal tüpe giderek ve idrar oluşurdu. Ama tabii ki şunu da bilmemiz gerekiyor. Acaba damarların içindeki her madde Bowman kapsülüne süzülür mü? Ya da hangileri süzülür, hangileri süzülmez? Evet, süzülme esnasında unutmuyoruz. Kan hücreleri ve plazma proteinleri ve yağ molekülleri gibi şöyle yazalım, büyük moleküller Bowman kapsülüne geçemez. Ama süzüntüde su, glikoz, amino asitler, vitaminler, çeşitli tuzlar, üre, kreatin, hemoglobin gibi yıkım ürünleri ve atık maddeler ve albümin de bulunabilir. Ama bunların dışında dediğim gibi kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri buradan damarlardan, glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçemez. O zaman öyle bir şey olacak ki seçenekler içinde getirici atar damarın içinde olup burada süzülmeden tekrar çıkacak dışarıya. Evet, glikoz geçebilir. Buradan süzüntüde bulunur ve bu nedenle de miktarı değişir. Amino asitlerin de değişebilir. Evet, alyuvar. Alyuvar nedir? Kan hücresidir. Ve alyuvarlar burada glomerulus kılcallarından süzülmeyle Bowman kapsülüne geçemezler diyoruz. Üre evet geçebilir, su da geçebilir. Bu durumda alyuvar süzüntüyle Bowman kapsülüne geçemeyeceği için getirici atardamar içindeki miktarı neyse burada götürücü atardamardaki miktarı da aynı olacağından miktar değişimi gözlenmez. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Sağlıklı bir insana ait böbrek damarlarındaki bazı maddelerin değişimini gösteren yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur? Evet, grafiklerimize bakalım. 1, 2 ve 3. grafiklerimizde. Birinci grafiğimizde oksijen miktarını burada işleyeceğiz. Evet, böbrek damarlarındaki bazı maddelerin değişimi gösterilmiş. Bunlardan biri oksijen dedik. Atar, kılcal ve toplar damarlardaki değişim nasıl olmalıdır? Evet, atar damarlardaki, böbrek atar damarındaki oksijen her zaman en yüksek olmalıdır. Kılcal damarlarda bu oksijen azalacak ve toplar damarlarda en alt seviyeye inecektir. Bu nedenle bu doğru bir grafiktir. İkinci grafiğimizde karbondioksit miktarı burada inceleniyor.
Burada da karbondioksit miktarı atar damarlarda sabit bir orandayken kılcal damarlarda yükselmiş ve toplar damarlarda en yüksek seviyesine ulaşmış. Evet, böbrek atar damarları içinde ve toplar damarları için ne demiştik? Böbrek atar damarlarında metabolik atıklar bakımından kirli, oksijen yönüyle temiz kan taşınırdı. Böbrek toplar damarında ise metabolik ürünler yönüyle temiz, karbondioksit bakımından kirli kan taşırdı. Bu nedenle toplar damarlarda karbondioksitin en yüksek olması tabii ki beklenir. Bu da doğru bir grafiktir. Ve üçüncü grafiğimizde üre miktarı gösterilmiş. Burada 3 damar boyunca da ürenin sabit olduğu gösterilmiş. Oysa yanlıştır. Neden? Atar damarlarda yüksek olarak gelen üre, kılcal damarlarda süzüntüyle bir kısmı idrara geçecektir çünkü. O yüzden azalır ve daha sonra toplar damarlarda sabit bir oranda kalması gerekirdi. Yani grafiğimiz bu şekilde gerçekleşmesi gerekiyordu. Bu nedenle üçüncü grafiğimiz yanlıştır. Bizden hangileri doğrudur diye sorulduğu için 1 ve 2'nin yer aldığı B seçeneğimiz doğru cevaptır. Canlı vücudunda gerçekleşen yukarıdaki olaylardan hangileri üriner sistem tarafından gerçekleştirilebilir? Üriner sistemin görevlerinden olanı soruyor. Birinci öncülde yer alan amonyağı üreye dönüştürmek. Evet, bildiğimiz gibi amonyak en zehirli metabolik atıktır ve vücuttan mutlaka uzaklaştırılması gerekir. Ama amonyağın vücuttan amonyak şeklinde uzaklaştırılması için vücudun çok su harcaması gerek ki bu da homeostasiyi bozar. Bu nedenle amonyağın üre veya ürik aside çevrilmesi gerekir. Ama bu işlemi üriner sistem yapmaz. Bu görev karaciğer tarafından yerine getirilir. Bu nedenle birinci öncülümüz yanlıştır diyoruz. Yani üriner sisteme ait bir görev değildir. 2. Kan şekerini düzenlemek. Evet, yine uzun süreli açlık durumunda vücutta yeterli glikoz olmadığı zaman laktik asit, piruvat, gliserol, amino asit gibi karbonhidrat olmayan kaynaklardan glikoz sentezlenmesi üriner sistemin bir görevidir. Doğru diyoruz. 3. Eritropoietin hormonu salgılamak. Yine ne demiştik? Eritropoietin kemik iliğinde alyuvar yapımını uyarır ve kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda anemi görülür demiştik. Evet, bu hormon da yine üriner sistem tarafından üretiliyor, salgılanıyor ve bu durumda bizden hangileri üriner sistem tarafından gerçekleştirilebilir dediği için 2 ve 3'ün yer aldığı D seçeneğimiz doğru cevaptır. Sevgili gençler, bugün sizlerle üriner sistem hakkında bilgilerimizi tazeleyip konuyla ilgili soru çözümleri yaptık. Hepinize başarılar diliyorum.